İlmi siyaset nedir? Nasıl öğrenilir? Çalışma hayatında ilmi siyaset nasıl uygulanır? Bu tabi çalışma hayatında orada burada her yerde ilmi siyaset lazım ama bu bir tecrübeyle alakalı. Bununla alakalı meşhur kıssa var ya, yani bir öğrenci kendince eğitimini tamamladım. Hocam demiş, beni gönder, annemi babamı çok özledim. Hocası da demiş ki evladım bir sene daha kal, sana ilmi siyaset öğreteyim demiş. Çocuk da demiş ki yok efendim ben gitmek istiyorum. İyi oğlum demiş, göndermiş öğrencisini. Ben bunu hep anlatırım. Neyse öğrenci cumayı kılacak bir yol üstünde bir camiye girmiş. Camiye girmiş, bakmış adam yalan yanlış konuşuyor. Demiş ki ey cemaat, bunun söyledikleri doğru değil. Oradan o adam da hutbe şeyden, minberden demiş ki aha münafık demiş. Kim bir yumruk vurursa demiş sevap alır. Cennet kazanır. Bama güme bama güme genç delikanlıyı dövmüşler. Geri dönmüş. Bu işte bir hata var, bir yanlışlık var diye talebe. Hocası demiş ki evladım ben sana demedim mi ilmi siyaset öğreteyim diye demiş. Neyse bir yıl daha kalmış, ilmi siyaset öğrenmiş. Yine aynı cami, yine aynı adam, yine yanlış yanlış konuşuyor. Çocuk bu sefer demiş ki talebe, ey cemaat demiş, kim bu adamdan bir parça koparırsa ehli cennettir. Şimdi ilmi siyaset tabi tecrübeyle alakalı. Çok hadis okuyacaksınız. İnsan davranışlarıyla alakalı inşallah bunu öğrenirsiniz.